Arkadaşlar açtı.
Arkadaşlar Bobba.
Lan Bobba. Oğlum Bobba. Ela'nın yüzüne saldırmış şu an Bobba. Oha şuna bakın nasıl çizmiş yüzünü. Arkadaşlar şuraya bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar kameraman Ela ile beraber çok sıkıntılı bir videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi elimde iki tane mum var. Bu mumları zaten yakından tanıyorsunuz siz. Ondan sonra arkadaşlar elimde bir tane kağıt ve bir tane kalem var. Ayrıca arkadaşlar bugün My Talking Bobba'yı görüntülü arayacağız ve çok sıkıntılı olaylar olacak. Şu an zaten kameranın arkasında da Ela var. Ela ile beraber yapacağız bu deneyleri. O zaman arkadaşlar video başlamadan önce video mutlaka beğenmeyi ve kanala mutlaka aşağı taraftan abone olmayı unutmayın. Ela, bu video kaç like bekliyorsun?
Arkadaşlar bu videoya artı 10.000 like.
Artı 10.000 like bekliyoruz. Sizden mutlaka like atmayı unutmayın. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlıyorum. Evet, şimdi telefonumu elime aldım arkadaşlar. Tabii ki de telefonumu elime aldığıma göre ilk başta Bobba'yı bir görüntülü arayacağız. Aga, ilk biz bunu bir FaceTime'dan şöyle bir görüntülü arayalım. Bakın şöyle sileyim. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi My Talking Bobba'yı görüntülü arıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakalım açacak mı açmayacak mı göreceksiniz siz de. Ela, sence açar mı?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar böyle bekleyeceğiz biraz. Bakalım eğer açarsa zaten göreceksiniz siz de. Şöyle biraz bekleyelim.
Bence açacak gibime geliyor.
Ha?
Açacak.
Bence açmayacak. Gecenin bu saatinde açmaz. Bu arada saat 19.15. Evet arkadaşlar ilk aramayı açmadı. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci defa arıyoruz şöyle Bobba'yı. Görmüş olduğunuz gibi ikinci defa görüntülü bir şekilde arıyoruz. Bu arada sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada yoruma Bobba yazanlara da ne yapıyoruz Ela?
Kalp atıyoruz tabii ki de.
Kalp atıyoruz arkadaşlar. Yoruma mutlaka Bobba yazmayı da bir sürü Bobba yazmayı da unutmayın. Artık aç ya valla.
Ay, ben çok korkmaya başladım.
Gına geldim. Harbi aç artık ya arkadaşlar, açmıyor.
Açacak bence.
Bekliyoruz bekliyoruz ama açmıyor yani. Şu an zaten bu videoyu da geç bir saatte çekiyoruz. Yani başımıza falan sıkıntılar falan gelebilir. Zaten biliyorsunuz geçenki videomda Bobba evime falan gelmişti. Ela sen biliyorsun değil mi o videoyu?
Evet biliyorum, tabii ki de izledim.
Ne yaptım? Açmadı arkadaşlar.
Reddetti, yani açmadı.
Ne yapıyoruz? Tekrardan arıyoruz.
Evet tekrardan arıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise Bobba'nın ruhunu mu çağıracağız Onur?
Sonra tabii ki de arkadaşlar şurada mumları görüyor musunuz?
Bakın arkadaşlar.
Mumlarla beraber Bobba'nın ruhunu çağıracağız. İnanılmaz bir video olacak. Çok mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bakalım Bobba inşallah açar arkadaşlar.
İnşallah açar.
Bekleyişlerdeyiz. Bence açmayacak Ela. Yani zorlamayalım bence daha fazla.
Ya. Açmayacak sanırım. Kapat ya.
Ama yok, son kez daha arayacağım ben. Şu an açmıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Açmıyor.
Açmadı. Tamam, son kez bir deneyelim.
Dene bir daha.
Son kez bir deniyoruz arkadaşlar. Artık açar mı açmaz mı bilmiyorum. Şöyle tutayım kendime. İnşallah açar değil mi?
Bence inşallah açar ya.
Arkadaşlar açtı.
Arkadaşlar Bobba.
Lan Bobba. Oğlum Bobba. Ela görüntülere bak, görüntü gitti.
Oha.
Lan.
Oha.
Onları satayım.
Lan! Aramayı kapat, aramayı kapat. Aga aramayı kapat. Aramayı kapat. Ela gördün mü, açtı.
Gördüm gördüm.
Ya ben dedim aga. Ben ne dedim? Açar demedim mi? Bizi seviyor abi, bizi seviyor. Bizim numaramızı biliyor. Bizi açar arkadaşlar bu. Daha fazla uzatmak istemiyorum.
Arkadaş.
Şimdi arkadaşlar Ela sen kağıda özel bir işaret çizecek.
Bence de.
Ela şimdi arkadaşlar şu elinde görmüş olduğunuz kağıda çok özel bir işaret çizecek. Ve ondan sonra bu işaretin yanında mumlar yakacağız. Ve arkadaşlar Bobba'nın ruhunu çağıracağız. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar Ela şimdi
Kalemimizi elimize aldık ve şu anda çiziyoruz.
şöyle bir kağıda çizecek arkadaşlar. Ela bu şeytan işareti mi? Neydi?
Evet bak.
Arkadaşlar şeytan işareti falan çiziyor şu an. Tövbe tövbe bismillah. Oğlum Ela ne yapıyorsun? Bir de ondan bir yuvarlak çizeceksin değil mi etrafına? Arkadaşlar şöyle bir yuvarlak çiziyor bir de.
Şöyle. Şuraya da bir üçgen çiziyoruz. Şöyle de göz yapıyoruz.
Bu şeytanın işareti mi?
Evet.
Arkadaşlar bu şeytanın işareti olarak adlandırılıyormuş ve bu şeytanın işaretinde kimin ismini söylerseniz onun ruhunu çağırıyormuşsunuz.
Evet.
Değil mi?
Arkadaşlar şu anda bakın böyle bir şey çiziyoruz. Bunu istediğimiz kişinin ruhunu çağıracağız şimdi. Etrafına bir mumumuzu koyalım. Değil mi?
Şöyle mumları koy Ela.
Gel.
Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi işaretimizi çizmiş bulunmaktayız ve burada elimizde bir adet mum var. Siz de mumu inceleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sapsarı bir mum buldum. Şöyle bakın, şöyle de şey var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar diğer mumumuz da burada. Diğer mumumuz da pes pembe. Gördüğünüz gibi. Şöyle pes pembe bir mumumuz var. Ve arkadaşlar şimdi bakın bir mumu buraya koydum. Bir mumu buraya koydum. Ve bir tane kalem var. Kalemi buraya koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Çakmak. Çakmak. Çakıyorsun. Alıyoruz arkadaşlar şöyle. Bakın. Evet. Ne yaptık arkadaşlar? Mumumuzu yaktık. Mumu alıp buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar diğer mumumuzla diğer şimdi bunu yakacağız. Evet. Bunu da görmüş olduğunuz gibi yaktık. Bunu da arkadaşlar alıp buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya koyduk. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ruh çağırma işlemini hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki elimi masaya koyuyorum ve arkadaşlar o büyülü ismi söyleyeceğim. Şu Bobba, Bobba, Bobba. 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 Evet arkadaşlar şimdi 5 defa neredeyse önemli sözleri söyledim. Şimdi bir tepkime falan bekleyeceğiz. Bakalım, hatta Ela da söylesin. Ela sen de ver kamerayı bana. Şimdi sen de gel buraya söyle.
Söyleyeyim. Ellerimizi buraya koyuyoruz.
Ellerini masaya koy.
Bobba, bobba, bobba.
Arkadaşlar bir şey olursa falan.
Bobba, bobba, bobba.
Boppa, boppa, boppa. Boppa, boppa, boppa.
Bir şeyler hissediyor musun? Ha?
Hayır.
Hiçbir şey hissetmiyor musun Ela? Tekrardan bir yap. Tekrardan arkadaşlar, büyü işe yaramıyor şu an. Ruh çağırma işlemimiz işe yaramıyor Ela.
Boppa, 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 boppa.
Ela hadi Ela hadi, hızlı olman lazım Ela, hadi hadi.
Boppa, boppa, boppa.
Hadi Ela hadi. Hadi onu yapabilirsin, çağır hadi. Çağır Bobba'yı çağır hadi, hadi Ela.
Boppa, boppa, boppa.
Hadi.
Boppa, buraya gel.
Hadi Ela.
Boppa, boppa, boppa.
Hadi.
Boppa, boppa, boppa.
Ah, ah. Lan yıldırım çarptı. Arkadaşlar. Ela bayıldı. Oğlum. Lan Ela bayıldı. Ha arkadaşlar mumlar da sönmüş. Görüyor musunuz? Mumlar da sönmüş. Bobba geldi. Allah kahretsin arkadaşlar, Ela bayıldı. Mumlar da söndü. Oğlum bu ruh çağırma işlemi var ya, çok kötü yol aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ruh çağırma işlemini yaptık. Mumlar falan söndü aga, gördünüz mü? Mumlar söndü. Ela da bayıldı. Ela. Ela kendinde misin? Ela uyan lütfen. Arkadaşlar Ela'nın yüzüne bakın. Arkadaşlar Ela'nın yüzüne bakın. Biri saldırmış. Bobba saldırmış. Ela'ya saldırmış. Şunun yüzüne bakın arkadaşlar. Ela'nın yüzüne saldırmış şu an Bobba. Oha şuna bakın nasıl çizmiş yüzünü. Arkadaşlar şuraya bakın. Arkadaşlar şuralarına bakın. 3 tane çizik atmış şuraya, görüyor musunuz? Bobba bildiğiniz şu an Ela'ya saldırmış. Arkadaşlar benim hemen ambulansla falan aramam lazım. Çünkü gördüğünüz gibi şu an Ela burada baygın yatıyor. Onu uyandırmam lazım. Neler yapacağımı da bilmiyorum. Üstüne su falan mı dökeyim bilmiyorum. Şu suyu falan mı dökeyim arkadaşlar, bir dakika. Şöyle bir su falan atacağım üst yüzüne uyansın diye. Ela. Ela uyan ya Ela, korkuyorum ben. Ela uyansana. Aga. Aga uyan uyan. Bak korkuyorum ben. Şş, alo. Ela. Ela hadi Ela. Ela uyan, kim saldırdı sana? Ela ne oldu? Ha uyandı. Lan uyan. Ela sana kim saldırdı? Ela sana kim saldırdı, söyle onu.
Boppa.
Bobba mı? Arkadaşlar tahmin ettiğimiz kişi Bobba Ela'ya saldırmış. Görmüş olduğunuz gibi tahmin ettiğimiz kişi nasıl geldi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi size zaten kamera izlediğiniz bir yıldırım falan düştü. Bir şeyler falan oldu. Ela yere bayıldı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mum sönmüş. Bu mum da sönmüş. Gördüğünüz gibi bütün mumlar sönmüş. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kağıdı yırtıyorum. Sizin gözünüzün önünde bu kağıdı yırtacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi kağıdı yırttım. Yani arkadaşlar büyüyü artık bitiriyoruz. Büyüyü iptal ediyoruz. Ve bunu şöyle çöpe attım. Şimdi Ela'yı kaldıracağız. Ela kalk. Ela kalk. Kalk kalk kalk. Aga kalk kalk. Kalk aga kalk. Kalk. Arkadaşlar yüzünü çok kötü olmuş Ela'nın.
Yüzüme ne oldu?
Ela yüzün çok kötü. Bomba saldırmış yüzüne.
Of ya.
Arkadaşlar nasıl saldırmış? Ah, mesaj atıyor şu anda, mesaj atıyor.
Mesaj atıyor şu anda. Bobba mı?
Bobba.
Bobba mı?
Aramış beni FaceTime'dan.
Ciddi misin?
3 kez.
Arkadaşlar Bobba. Ela bak sana saldırdı. Saçının oraya bak. Ela'ya saldırmış şu anda. Yüzün ağrıyor mu?
Ağrıyor, yanıyor.
Neyse arkadaşlar ben kaydı burada kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi My Talking Booba Ela'ya saldırdı ve çok kötü bir şeyler yaptı yüzünü. Çok kötü yapmış hatta. Görüyorsunuz zaten şu an. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.